Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörü Cem Zorlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki üniversitelerle protokol imzalamak, ortak sempozyumlar düzenlemek ve öğrenci değişimi gibi işbirliği çalışmaları yapmak için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunuyor. Cem Zorlu ve beraberindeki heyet Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti temasları çerçevesinde Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la Meclis Başkanı Töre'yi de ayrı ayrı ziyaret etti.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cem Zorlu ve beraberindeki heyeti kabul etti. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar kabulde yaptığı konuşmada Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilişkilerinin önemli olduğunu belirtti. Doğu Akdeniz'de bir Türk devleti olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk-Yunan dengesi ve Avrupa Birliği ilişkileri bağlamında anahtar öneminin ortaya çıktığını belirten Cumhurbaşkanı Tatar, egemenliğimizin ve uluslararası statümüzün kabulüyle ancak resmi müzakerelerin başlayabileceğinin altını çizdi.
Milli siyaset Türkiye Cumhuriyeti tarafından tamamıyla desteklenmektedir. Türkiye Cumhuriyeti hem ana vatandır, hem garanti ülkedir, hem de bu bölgenin en büyük, en güçlü ülkesidir.
Cumhurbaşkanı Tatar, iki devletli siyasetin Türkiye'nin garantörlüğünün devamı ve Türk askerinin varlığı Kıbrıs Türk halkı için önemlidir dedi. Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre'de, Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cem Zorlu'yu Cumhuriyet Meclisi'nde kabul etti.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti üniversiteler adası bir ülkedir. Ee, Konya Necm- Profesör Doktor Necmettin Erbakan Üniversitesi ile buradaki üniversitelerin protokol imzalaması da bizi sevindirmektedir, mutlu etmektedir.
Başkan Töre, Meclis Başkanı olarak elinden gelen desteği de vereceğini söyledi. Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cem Zorlu da ziyaretlerde yaptığı konuşmalarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki üniversitelerle işbirliği çalışmaları yapmak istediklerini belirtti.
Kardeş bir ülkeyiz. Biz Kıbrıs'a gelirken kendimizi yabancı ve farklı bir ülkeye gelmiş gibi değil, kardeşimizi ziyarete, kendi yurdumuzu ziyarete gelmiş gibi